Evet, dermatolog Profesör Doktor Meral hocamla birlikteyiz yine.
Ay maske.
Meral, Meral hocam yine saçlar almış başına gitmiş.
<laughs> Maskemle beraber gelmişim. Bak nasıl uyuyoruz.
Öyle bir saç var ki maske çıkmıyor saçtan.
Evet, evet. Ne yapalım?
Maşallah ya. Ne yapalım, anlatalım hocam. Saç dökülmesi diyorsunuz ki kader değil diyorsunuz.
Anlatalım, anlatalım. Evet.
Ee, biz de saç dökülmesini genetik biliyoruz.
Ama tahriş etmeyelim diyoruz ama böyle saçlarım kötü oldu. Ha.
Saç, saçlar nasıl kötü maşallah ya.
Evet, evet. Nasılsınız? Her şey yolunda.
Çok şükür, teşekkür ediyoruz.
Çok şükür.
Bu
Hemen canlı yayına girdik, anladım.
<laughs> Evet, şu an canlı yayındayız.
Ha, koştur koştur, evet.
Evet.
Ee, saçlarımız nasıl mı bu kadar güzel oluyor? Bakıyoruz. Ee, sebeplerini, dökülme sebeplerini çözdükten sonra gerisi kolay oldu.
Biz genelde dökülme sebeplerini genetik biliyoruz. Hani ailede varsa böyle bir şey.
Genetik biliyoruz. Benim bir şeylerim vardı, görsellerim vardı.
Alayım hemen.
Onları alayım.
Tabii ki. Tabii ki.
Ailedeki genetik dökülmenin basamaklarını bulduktan sonra neden dökülüyor, nasıl bunlar, bu basamaklar işliyor diye baktıktan sonra gördük ki bunlar çözülebilecek sorunlar.
Hı hı.
Şöyle gösterecek olursak, e, burası uygun mu? Şimdi gördüğünüz gibi bütün herkeste olan, genetik yatkınlığı olan bireylerde olan testosteron dihidrotestosterona dönüşüyor.
Evet, evet, evet. Evet. Buraya. Tamam.
Dihidrotestosterona döndüğün, dönüştüğünde de saç kökü hücrelerine baskı yaparak çalışma komutu veriyor. Şimdi biz burada bu çalışma komutunu nasıl kaldırırız'a çalıştık. Ve o cansız, artık kendini kaybetmiş, e, dökülmüş ve kendi mecrasında artık saç üretemez noktada cansızlaşmış, şöyle şu hale gelmiş hücreleri, saç kökünü nasıl tekrardan olgunlaştırırızı çalıştık.
Veya dökülmüş.
Bu şöyle düşünülebilir. Bir tohum var elimizde ve bu tohum, toprak çok kötü. Bu tohumu biz o toprağa öyle bir yerleştirelim ki çok güzel bir ürün verebilsin. İşte orada sabırlı olmak lazım. Yüzeye koyduğunuz, şöyle bir yüzeye koyduğunuz tohum önce köke, toprağa tutunmalı. Toprağa tutunduktan sonra üretimini yapmalı.
Ama dökülmüş saçın nasıl yani dökülmüş saçı tekrar çıkarabiliyor muyuz?
Tekrar çıkartıyoruz. Yani bizim kaç yıllık olursa olsun biz burada hiç vaatte bulunmamaya karar vererek önce on yıl için başladık.
Kaç sene olursa olsun mu?
Sonra bu on beş yıl, yirmi yıl, otuz yıllara <laughs> çıktı. Çok şükür. Rabbime, bilmi verene teşekkür ediyoruz.
Vallahi helal olsun.
Şimdi şöyle bakın, burada bu formülü koyduğumuzda buraya hem genetik yatkınlığı olan bireylerde olan basamakları durduruyoruz. İki şey kazanıyoruz. Birincisi, genetik yatkınlığı olan bireylerde saç neden dökülüyor? Testosteronun saç köküne saldırısından. İşte biz burada diyoruz ki testosterona, sen dur. Testosteron burada geldi, hücre içine girdi. Biz ona diyoruz ki sen dur.
Sen buraya hücre içine giremezsin. Burası sana kapalı diyoruz.
Hı hı.
Ve testosteron geldiği gibi kana dönüyor. Bunun iki avantajı var. Birincisi hücreye zarar veremiyor. Hücreye yaptığı o baskıyı, genetik baskıyı biz önüne geçiyoruz. Set çekiyoruz. Kalkan gibi koruyoruz kökü. İkinci olarak da testosteron kana karıştığı için özellikle erkeklerde testosterona ihtiyaç var. O kendi hormonlarına kavuşuyorlar. Enerjileri yükseltiyor, işte seksüel yükseliyor, normale dönüyorlar. Burada kadınlarda da görülen bu erkek tipi dökülmelerde asıl sorun, kadınlar saçını döküldüğünde zannediyor ki saçının döküldüğüne üzüldüğü için depresyonda. Halbuki testosteron çok az kadında.
Hmm.
O kökte kullanılıyor, erkekte de kullanılıyor, şiddeti doğrultusunda kadında da kullanılıyor. E kullanılınca ne oluyor? Saç böyle cansızlaşırken, dökülürken, yok olurken bir yandan da testosteron orada kullanılıyor. Yok yere, gereksiz yere heba oluyor. İşte biz bu iki olayın önüne geçtik ve çok büyük bir başarıyla saç kendi mecrasında böyle korunduğu zaman saç kendi mecrasında güzelce saç üretmeye başlıyor ve e, kendi mecrasında saç yapıyor ve dönen testosteron da kadınlarda yaşam enerjisi, erkeklerde de erkeklik hormonunun verdiği gücü yeniden kazanıyor.
Besleniyor. Peki ne kadar zaman sonra e, saçlar tekrar eski haline alıyor?
Şöyle şimdi e, çok güzel bir soru. Biz şunu izledik. Bugün dökülen saç, şu saç bugün düştüyse bu kök üç ay önce minimum, minimum üç ay önce dökülme yoluna girdi.
Hı hı.
Sağlıklı bir saç için demiyoruz, hasta, sağlıklı bir saç için ama hastalıklı bir saçta bu süre daha da kısalabilir. Şimdi bu dökülen saçın yenine yenine hemen yapılması şöyle, şu kök eğer yeni terk ettiyse daha terk etmedi. Aslında kökte şöyle bir takılma var. Şöyle bakın bu saç kökte duruyor ama sarı yaprak.
Hı hı. Hmm.
Görmüyoruz biz, kuru yaprak. Biz bilmiyoruz.
Gidecek yani.
Bu gidici emanet. Ama biz bunun altından yeni gelenini yapabiliyoruz. Bu anında kelimesi şu, saç eğer başımızda da yerine o dökülmeden önce kökü terk ettiyse şurayı, biz o kökte şu biz o kökte anında yenisini yaptırabiliyoruz. Yani başımızda saç varken biz yenisi altta yapılıyor daha. Ama üstteki de gidici. O da alttakinin nitelemesiyle gidecek. Bu birinci kısım. Bu taze dökülecekler için. Daha bizim görmediğimiz. Biz anlamıyoruz. İnsanlar diyor ki benim saçım çok döküldü. Buna başladım döküldü. Bir müjde aslında.
Aa, nasıl?
Tabii ki eğer Saçı kullanırken dökülmesi arttıysa bu bir müjde. Çünkü bugün düşen saç üç ay öncesinden dökülme yoluna girendir. Öyleyse biz buna on beş gün, üç ay önceki dökülme yoluna girenler, iki buçuk ay önce girenler dökülüyor. Ama müjde olan ne? Alttan yeniler yapıldığı için üsttekini itekliyor. İşte bu noktada dökülmez.
Anladım. Peki o gelenler dökülmüyor mu bir daha?
Niye dökülsün? Ha şöyle, eğer aktif dönemi geçmiş bireylerse, yani aktif dönemi ifade eden şey şu anda çok dökülmesi ve yağlanma.
Yani
Yağlanma bilinenin tersine saçımız için çok önemli bir saç kaybı işareti. Oh.
hani şey derler, saçınızı az yıkayın derler.
Yağlanıyorsa, hayır, yanlış bilgi. Çünkü saçımızın yıkanmasıyla da ilgili değil, yağlanma dipte. Çünkü testosteron buraya da saldırıyor, saç köküne saldırdığı gibi. İşte biz bunu dur- durdurarak neyi kazanıyoruz? Yağlanmanın durduğunu gördüğümüzde biliyoruz ki kökte dökülme durdu, sıfırlandı. O halde bu dökülen saçın yerine de yenisi çıkabilecek. Orada sabırlı olmamız lazım. Bugünkü dökülen saçımız için üzülmeyeceğiz çünkü alttan yenileri gelir. Bugünkü dökülen saçımızın yerine yenilerinin gelmesine sabırlı olacağız. Bu süreç şur- şurada görüldüğü gibi tohum eski, ne kadar eskiyse siz dediniz ya, yeni dökülenler için hemen dedik yenisi gelir. Ama eski, diyelim ki yirmi sene önce döküldü. Evet. Onun işte olgunlaşıp deride damarla buluşması için bir zamana ihtiyacımız var. O sürede kaybedilen yılın durumuna göre dört ay, beş ay, altı ay, yedi ay olabiliyor.
Bütün kaybettiklerimiz çıkar mı?
Çıkar, çıkar. Bunun <laughs> öyle soruyorlar bana, öyle soruyorlar, ben cevap vermiyorum.
Benim de çok var kaybettiğim ben. <laughs>
Şöyle, bu saç kaybedilen saçların hepsi çıkıyor. Biz bunu gördük. Çünkü şöyle çok enteresan.
E peki başka bir şey soracağım.
Buyurun.
Bu tedavi sürecince çıkıyor bu. O tedaviyi bıraktığın zaman tekrar dökülecek mi?
İşte onu söyledim ya şurada. <coughs> Aktif dönemi, yağlanması, eğer kişinin aktif dönemi geçtiyse yağlanma durdu.
Hı hı.
Dökülmede sakinse, normale yakınsa o kişilerde çıkan saç kalır yıllarca. Heh. Yıllarca. Çünkü aktivasyon dönemi genetik bireylerde bellidir. Yani bazılarında on sekiz yirmi arası dökülür, bazılarında otuz otuz beş yaş arası dökülür. O dönemi atlatan kişilerde çıkan saç kalır. Çıkmayanlar için, yani şey atlatmayanlar için, hala yağlı ve her çektiğinde saç gelenler için önerimiz şu: bu saçınız için siz koruyucu tutma tedavisini düzgün kullanın, altı ay, sekiz ay neyse. Ondan sonra bunu baskılama için ya haftada iki ile takviye yap Bırakın, rahat olun. Bir beş altı ay sonra yeniden ufak ufak başlangıcı görürseniz iki üç aylık takviyelerle böylece de o yılların e, şeyini atla, atlatabilirsiniz diyoruz.
Kaybını da şey yaparız. Anladım.
Burada hanımlar için de aynı şey söz konusu. Yalnız hanımlarda dikkat çekecek bir önemli hususu vurgulamak lazım. Erkeklerde genetik dökülmelerde her şey tamamen erkeğin hormonuyla ilgili ama kadınlarda erkeklik hormonu hakim bir hormon değil. Dolayısıyla da onlar da dökülmelerde altta başka nedenleri de araştırmak gerekebiliyor. Bunun dışında şeyi söylememiz belki uygun olabilir. Bu ailesel yatkınlığı olan, genetik yatkınlığı olan bireylerde aile ne yapsın? Baba diyelim ki saç kaybı yaşıyor, amca saç kaybı yaşıyor ama gençler de panikli, on iki on üç yaşında başlıyor dökülmeler. Onlara tavsiyem şu, onları tedbir olsun diye tedavileriyle e, ufak aralıklarla mesela üç aylık, altı aylık ara ara e, yoklayarak, aralarda bir alevlenme olursa o zaman baskılayarak ama diğer zamanlarda sadece baskı yaparak, bekleterek saç derisinde bunu bu e, saç kaybının tamamen önüne e, durabilirler. O gençler tamamen saçlarıyla yaşlanabilirler.
O zaman yani dökülmeye başladığı andan itibaren eğer bir tedbirimizi alırsak dökü, dökülmeyi de durduruyor.
De tedbir almak gerekebilir. Kesinlikle orada e, yapılacak şey e, önden bir tedbir almak, koruma e, amacıyla.
Bununla ilgili bir soru var. Sözünüzü kestim.
Aha, buyurun tabii ki.
Tam işte hani dökülmeye başladığından itibaren dedim ya.
Tamam.
Cem <laughs> demiş ki yirmi dört yaşındayım. Saçlarım çok erken yaşta döküldü. Tepe kısmı çok seyrek. Babamın saçları, a bak burada da ters. Babamın saçları çok gür.
Ha.
Saçlarımın dökülmesinin nedeni ne olabilir? Yeniden çıkarma.
Şimdi genetik dökülmelerde tabii ki anne tarafında olabilir.
Anne tarafında da olabilir.
Sadece babaya bakarak bir şablon oluşturmak doğru değil. Patern e, değişik olabilir. Her iki taraftan, anne ve baba tarafından alınan genler, hafif olan, etkili olmayan genler çocuğumuzda etkili hale dönmüş olabilir.
Hı hı.
Onun için geriye doğru bakmak lazım. Dedelere, babalara, amcalara, dayılara, hatta onların dedelerine <laughs> çıkar çıkar mutlaka çıkar.
Mutlaka bir kel çıkar <laughs> geride.
Ama şöyle iki tarafta hafif dökülme, kayda değer bir dökülme yok. Ama iki tarafın oluşturduğu çocukta dökülme şiddetli olabilir. Çünkü iki tarafın hafifi çocukta şiddetliye döner.
Peki günde kaç tel saç e, hani saçların hızlı döküldüğüne işarettir?
Şimdi ben o şeyde öyle bir şablona çok, çok şablona katılmıyorum.
Öyle bir şey var mı? Hani derler ki doksan tel, yüz tel.
Çünkü eğer ona girersek çok ağır bir dökülmeden bahsediliyor. Yüz deniyor ama yüz doğru bir tabir değil. Çünkü nereden döküldüğü önemli, nasıl döküldüğü onu önemli. Buradan sırası gelmişken hemen söyleyelim. Bir santimetre karede yüz kök var.
Evet.
yüz kök var. Bizim başımızdaki saçların yüzde dokuzu sekizi dokuzu her an için dökülme dönemindedir. Yani biraz evvel söyledik ya, kökten ayrılmıştır, kökten ayrılmıştır ama kanaldadır. Biz bilmeyiz, sarı yapraktır. Bu eğer bir çekişte saç gelmiyorsa, iki çekişte saç gelmiyorsa, üç çekişte saç gelmiyorsa, dört çekişte saç gelmiyor da, beşinci de bir tane geliyorsa bu normal.
Hı hı.
Yani beş çekişte bir saç gelmesi normal. Ama bu beş çekişteki saç teli ikiye çıkarsa alarm var. Beş tane çektiğimizde, özellikle de şu bölgelerden, hepsinde geliyorsa veya beş çekişte bir çekişte dört tane birden geliyorsa bunlar yandı <laughs> ve alarm işareti.
Hepsine geliyorsa yandım.
Bunlarda erkek tipi dökülme var şu bölgelerden çekerse. Enseden çektiğimizde saç geliyorsa bunlarda da içsel bir sebep vardır. Erkek olsun, kadın olsun onların irdelenmesi gerekir.
Hocam bir şey soracağım.
Tabii.
Saçlara böyle masaj yaparlar, şey yaparlar. İşte ne bileyim P R P'ler, şunlar bunlar.
Ben onların hiçbirinin erkek tipi dökülmede yeri olmadığını düşünüyorum. Çünkü erkek tipi dökülmesini de söyledik size.
Yani bir faydası yok mu?
Hayır, olmaz.
Hiçbir faydası yok.
Hayır, bir canlandırır, var olanı canlandırabilir o kadar. Çünkü erkek tipi dökülmesine sebepler bunlar. Eğer siz bu sebeplerin hepsini kilit altına almazsanız saç dökülmeye devam edecek bir yandan.
Hı hı.
Kandırır sizi, cansızdır, biraz canlanır, idare edersiniz ama etkisi bittiğinde gene dökülmeye başlar. O zaman biz burada mekanizmayı değiştirmemiz gerekir.
Anladım.
Bu mekanizmanın bizim zaten başarımızın sebebi bu. Basamakları, bütün hepsine siz durun, siz hücrelerimize e, engel olamazsınız, uykuya yatıramazsınız. Çünkü bunlar uykuda ölmüyorlar, hepsi canlı hücreler.
Başka yere diyorsun. Siz başka yere.
Biz, biz, <laughs> evet biz diyoruz ki onlara hormonların etkisinden sizi koruduğumuzda siz çalışın. Habire çalışıyorlar, ondan sonra üretiyorlar gayet de rahat bir şekilde.
Bir sorumuz daha var, özür dilerim.
Ha, lütfen.
Buse Hanım demiş ki saçlarım hiç uzamıyor. Bir de bu var. Bir yıldır aynı kısalıkta saçlarım çok kuru ve kırılıyor. Çok cılız, saçlarımı güçlendirmem mümkün mü? Neden uzamıyor?
Tabii ki mümkün.
Bir de bu var mesela. Dökülmüyor ama
Tabii ki mümkün. Şimdi diyet yapanlar da çok moda, mide ameliyatı olanlar da çok moda. Efendim ben bu, bu şu, şuyu eksik, buyu eksik yiyeceğim, zayıf kalacağım diyen kişilerde veya başka nedenlerle gıdasını yeterli almayan, doğru almayan.
saçları da etkiliyor hocam ha.
Saçımız bizim saç ve cilt vücudun aynasıdır. Ne olup bittiğini saça bakarak anlarız. Ben başka bir programda söylemiştim. Ben bir saç teline bakarak siz şu, şu, şu aylar içerisinde bir hastalık mı geçirdiniz diyebiliyorum. Şu aylar içerisinde şöyle bir şeyiniz geçirdiniz mi diyorum. Bir saç teline bakarak.
Hocam çok sık şampuan değiştirmek şey mi?
Doğru, şöyle, bura, bunu tamamlayayım müsaade ederseniz.
Tamam, tabii ki.
Şimdi e, bir neydi sorumuz neydi onun da şey yapmayayım.
Saçı uzamıyor.
Saç uzamıyorsa orada saçı yapacak Şu aşağı bölümdekilerde, onda bir genetik hastalık olmayabilir. Onda saçı yapan materyaller yetersizdir. Aminoasiti eksiktir takviyesi niteliğinde her bir gerekiyorsa bunları şey yapabilir ama eksiklik derinse, Türkiye'de de demir yetmezliği eksikliği çok fazla. Mesela eksiklik derinse saç uzamaz, dökülür, kırılır, kalitesizleşir. Bir şey sorunuz daha vardı.
Süremiz bir sadece onu söyleyeyim bana. Çok sık şampuan değiştirmek çok kısa ama.
Ha şöyle, şampuanın niteliği önemli. Şampuan kaliteli ise bir şampuan ömür boyu kullanılabilir ama toksik olmayan maddelerden yapılmış olması kaydıyla.
Harika.
Toksik olan maddelerle yapılan şampuanla haftada bir bile yıkasanız zararlı.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Meral Şaşoğlu'na.
Sağ olun, sevgiler, sağ olun.